İyi günler arkadaşlar. Yeni bir derste birlikteyiz. Bugün sizlere dizilerle ilgili yeni bir örnek çözeceğim. Daha önceki derslerde de ifade ettiğim gibi lütfen soruyu duyduktan sonra videoyu durdurun ve çözmeye çalışın. Eğer çözemezseniz açıklamalarımı dinleyin, videoyu durdurup çözmeye çalışın. Eğer yine çözemezseniz ben yazdıktan sonra, programı izledikten ve dinledikten sonra durdurun ve tekrar çözmeye çalışın. Sonuç olarak mutlaka kendi I D E'nizde, kendi editörünüzde bu sonuçları görün, programı run etmiş ve çalıştırmış olun. Sorumuz arkadaşlar, bir sınıfa ait ders notları verilmiştir. Geçen dersteki örnek gibi sınıfın başarılı öğrencilerin not ortalamasını bulunuz. Geçen ders sınıfın toplamını, not toplamını ve ortalamasını bulmuştuk. Sınıfın not ortalamasını bulmuştuk. Bu kez bizden başarılı öğrencilerin notları isteniyor. Not ortalaması isteniyor. Peki başarı nedir? elli veya üstü alan öğrenciler başarılı kabul edilmiştir. Bize ne veriliyor? Notlardan oluşan tam sayı dizisi. Ne isteniyor? elli ve daha yukarı not alan öğrencilerin puan ortalaması. Not ortalaması isteniyor. Evet, şu anda eğer çözemediyseniz yapmanız gerekenleri söyleyeyim. Yine bir for çevrim içerisinde diziyi toplayacağız. Ancak toplarken bu kez dizinin bütün elemanlarını toplamayacağız. Dizinin ellide elli veya daha büyük elemanlarını toplayacağız. Bu şekilde dizinin, e, sınıfın e, elliden daha yüksek not alan öğrencilerin notlarını toplamış olacağız. Ki o öğrencilerin not ortalamasını bulalım. Peki neye böleceğiz bunu? Sınıfın not ortalamasına, sınıfın toplamına bölemeyiz. Diyelim beş öğrenci yüksek not aldıysa, sınıf on kişi ise beş öğrencinin notunu ona bölersek yanlış bir ortalama elde ederiz. İkinci olarak da bunun kaç kişi olduğunu saymamız lazım. Yani kaç öğrenci başarılıdır? Bir, başarılı öğrenci sayısını bulmamız lazım. İki, bunların toplamını bulmamız lazım. Bu toplamı başarılı öğrenci sayısını bulduğumuzda da not ortalamasını bulmuş olacağız arkadaşlar. Evet, eğer henüz soruyu çözmediyseniz lütfen videoyu burada durdurun ve kendi başınıza çözmeye çalışın. Uğraşın. Eğer çözemediyseniz buyurun beraber çözelim. Bir dizi tanımlıyorum önce. Yine numbers dizisi. Geçen defa kullandığım dizinin aynısını buraya koydum zaman kaybetmemek için. Yine bir toplam değişkeni tanımlayacağım. Yine bir başlangıç değeri vereceğim. Geçen defa söylemiştim başlangıç değerinin gerekçelerini. Ve bir for çevrimine gireceğim. For çevriminde numbers dizimin uzunluğuna kadar döndüreceğim. Şimdi burada toplamı bu dizinin elemanlarını toplayacağım. Ama hangi elemanlarını toplayacağım? elliden büyük elemanlarını toplayacağım. Şimdi soruyorum. If numbers dizisinin i'ninci elemanı büyükse elliden aç. Parantezimi açtım. Else'de bir şey yapmayacağım. Sadece de yapacağım. Doğru oldu mu? Lütfen bu şekilde doğru oldu mu şeklinde sorduğumda bu tamam mı veya ne sonuç alacağız şeklinde böyle ara sorular sorduğumda lütfen videoyu durdurun ve cevap vermeye çalışın kendi içinizde. Doğru olmadı arkadaşlar. Çünkü elliden büyükse dedim. elliyi kapsamıyor burası. Bunun elliyi kapsaması için ya geleceğim kırk dokuzdan büyük mü diyeceğim. elliyi de kapsasın diye. Veya büyük eşit elli diyeceğim. Şu anda elliyi de kapsayacak artık. Burada geleceğim, toplam eşittir toplam artı numbers dizisinin i'ninci elemanı diyeceğim. Şu anda ben başarılı öğrencilerin not toplamını bulmuş oldum. İşte bu başarılı öğrencilerin not toplamını bulur bulmaz hemen aynı yerde öğrenci başarılıysa bu kaç öğrenci olduğunu da saymam lazım. Başarılı öğrenci sayısı demem lazım. Başarılı sayısı diyeyim. Başarılı sayısında bir tane arttırmam lazım. Başarılı sayısı nedir? Ona da başlangıç değerini sıfır vermem lazım. Çünkü geliyorum arttırıyorum. Neyi arttırıyorum? Olmayan bir şeyi arttıramam. Başlangıçta bir sıfır vereyim ki onu arttırayım. Şimdi ne olacak şu if çevriminin içerisinde? Bunu bulmuş olacağız. Daha sonra gelip burada da not ortalamasını hesaplayacağım. Burada yine çok dikkat çekmek istediğim ve derslerde çok gördüğüm bir hata var arkadaşlar. Şu for çevrimin içerisinde veya şu if'in içerisinde geliniyor. Burada ortalama eşittir, average eşittir. Bu sum bölü. Şurada average'ı da tanımlayayım. Average diye bir değişken tanımladım. Buraya geliniyor. Average eşittir sum bölü başarılı sayısı gibi kullanımlar görüyorum. Ya arkadaşlar daha sum hesaplanmadı ki topluyorsun. Daha başarılı da buraya girdi. Tamam girdi. Bu bir. Ve numbers'ta daha ilk başarılı öğrenci şurada elli altı. elli altı bölü bir bu bir şey ifade etmiyor ki. Peki sonucu doğru çıkar mı? Bunu doğru çıkar. Çünkü sürekli bunu yenileyecek, sürekli hesaplayacak, hesaplayacak, hesaplayacak. En son hesapladığı doğru sonuç olacak. Ama doğru olan bunun burada hesaplanması değil. Doğru olan bunun Burada hesaplanması. Yani for'dan sonra. Çünkü for çeviriminin içerisinde biz toplamı gerçekleştiriyoruz. Toplamı hesaplayalım. Toplamın hesabı bitsin. Kaç öğrencinin başarılı olduğu sayısı çıksın. Daha sonra toplamı gelip başarılı öğrenci sayısına bölelim. Toplamı dizinin büyüklüğüne bölemem. Neden? Çünkü bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane başarılı öğrencim var benim. Dolayısıyla yediye bulmam lazım. elliden büyük mü denildiğinde başarılı sayısını burada gösteriyor. Başarılı sayısını şu if'ten buradan sonraya koyamam. Çünkü başarılı sayısını buradan sonraya koymaya kalkarsam bana if'in içerisinde değil dışında bunu sormaya başlayacak. Dışında hesaplamaya başlayacak. Dışında hesaplarsa bunu zaten dokuz olarak hesaplayacak. Dizinin eleman sayısı kadar her defasında olacak bu. Dolayısıyla bunun yeri burası. Evet. Tabi burada yine geçen defaki problemi yaşayacağız. Nedir o? Evet, ortalamanın virgüllü olmaması. Biz e, pardon integer demişiz. Bunu double olarak tanımlayalım. Çünkü ortalama kesirli bir sayı olabilir. Zaten hemen uyardı bizi burada bakın. Bu diyor bir integer bölme yazıyorsun, yapıyorsun diyor. Bu, bu diyor integer bölme, sen diyor bunu double bir sayı atıyorsun diyor. Az önce int dediğimde bu hatayı vermiyordu. Dolayısıyla bunu benim bir ile çarpmam gerekiyor. bir nokta sıfır ile özür diliyorum. Bir bakın yine sarı duruyor. bir nokta sıfır yapınca düzeldi, o sarı gitti. Artık beni uyarmıyor. Çünkü bu bir double sayıya, yani kesirli sayıya dönüştü şu kısım. Sum tam sayı ama sum çarpı bir nokta sıfır kesirli sayı. Kesirli sayıyı tam sayıya böldüğümde bana kesirli sayı sonuç verecek. Şimdi geleceğim burada average'i yazdır diyeceğim. Average'i yazdırdım. Evet arkadaşlar, program bu kadar. Run edip bakalım sonuca. yetmiş üç nokta on dörtmüş başarılı öğrencilerin not ortalaması. Evet, şimdi bunu satır satır debug yaparak işletelim arkadaşlar. Geleyim şuraya. Şuradan buraya kadar işlesin. Evet, önce dizimiz belirlendi. Toplamımız sıfır. Başarılı öğrenci sayımız sıfır. Number, e, toplam eleman sayısı dokuz. İlerletiyorum. Şimdi sorduk. Dizinin i'ninci elemanı elliden büyük mü? Şurayı şöyle biraz alayım. Tam göz görünsün. Dizinin i'ninci elemanı, yani sıfırıncı elemanı, yani otuz, elliden büyük mü? Cevap hayır. Hayır olunca ne olacak? Bu if'in then'inin içerisine girmeyecek. Direkt buraya gidecek. Buradan altına geçecek ve for çevirimine, tekrar for çevirimine dönecek. Yani şimdi tuşa basınca program gelecek tekrar buraya. Bastım bir ileri gittim, oraya geldi. Şimdi bir daha basınca indi alta. Bu kez i bir tane arttı. Yani bir oldu. Numbers dizisinin ikinci elemanı elli altı.
Peki numbers i elliden büyük mü? Evet, elli altı elliden büyük. O zaman işte bunun içerisine girecek. İçerisine girince başarılı öğrenciyi yakaladık. Şimdi ne yapacağız? Başarılı öğrencilerin notunu toplayacağız. Evet, topladık. Sonra sayacağım kaç öğrenci olduğunu. Saydım. Başarılı sayısı eşittir başarılı sayısı artı bir. Yani başarılı sayısını bir arttır dedim. Sonra alta geldi, yukarı döndü. Bakalım gelsin oraya. Sum'a geldi. Sum'ı topladı elli altı olarak. Başarılı sayısını şimdi arttıracak basınca arttıracak, gelip yukarı dönecek. Bastım, başarılı öğrenci sayısı bir. Toplam elli altı, başarılı öğrenci sayısı bir. Devam ettim. Şimdi tekrar soruyor. Yine elli altı, ikinci öğrenci, üçüncü, ikinci sıradaki öğrenci şu yani. İlerlettim. Toplama geldi. Toplamı yüz on iki yaptı. elli altı artı elli altı. Başarılı sayısı bir. Basınca onu da iki yaptı. Yeniden geldik bir sonraki öğrenciye. Bir sonraki öğrenci kaç? İ'nin üç olma durumu. İ üç oldu. Bastım. Şimdi i üç oldu. Üçüncü eleman yani yetmiş beş. elliden büyük mü? Evet. Yine buraya girdi o zaman. Yine toplamı arttırdı. Yine başarılı sayısını arttırdı. Hızlı hızlı geçeyim orayı. Geldi yine for çevirmeye. Bastım. Yine buraya girdi. i dört oldu bu kez. Dördüncü eleman büyük mü? Evet, büyük. Yine bu toplama girecek. Yine başarılı öğrenci sayısını artacak. i beş olacak. Beşinci eleman kaç? yüz. Yine gelecek. Buraya geldi bu defa. Şimdi i girince i altı olacak. Basayım, i altı oldu. i altı. Altıncı i altı görüyorsunuz. Altıncı eleman kaç? otuz. Bu yani. Peki otuz numbers'tan büyük mü? Hayır. Hayır olduğu için buraya girmeyecek. Direkt alta geçecek. Buraya else olmadığı için bir işlem yapmayacak. Buradan for çevirimin üstüne gidecek. Bastım, for çevirimin üstüne gitti. Ne sum'ı arttırdı ne başarılı öğrenci sayısını arttırdı. Sonra devam ediyorum. seksen için aynı işlemi yapacak. Ve hepsi bitmiş olacak bu şekilde sonuna kadar sonucu bize göstermiş olacak. Buraya basarak sonucu da size doğrudan gösterebilirim. Evet, sonucu da yetmiş üç nokta on dört olarak bize verdi. Az önce de hesaplamıştım. Evet, bir sınıfa ait başarılı öğrencilerin not ortalamasını hesapladık arkadaşlar. Buradaki şu mantıkları çok iyi algılamanız lazım. Yani for çevrimi nerede bitiyor? Ortalamayı nerede hesaplamalıyım? Bir ortalama hesaplıyorsanız bir toplamı hesaplayıp buraya bölüyorsanız toplamı hesapladıktan sonra bölmeniz gerekiyor. Toplamı hesaplama işi ise işte bu for çevriminin sonunda bitmiş oluyor. Evet, bugünlük anlatacaklarım bu kadar. İlginize teşekkür ediyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.